Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hamza yok, Umut var. Umut da bir arkadaşım. Onunla birlikte Skyblock serisinin üçüncü bölümünü oynayacağız. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Hamza biraz bekletti beni. Şu an hala gelmiyor. Bayağı plan yapmıştık ama işte Hamza her zamanki gibi sattı bizi. Ben de Umut'u çağırdım. O Euro Truck'çı kankam. Kanka pasta var, yiyeceksen.
Bir tane
Al ye bro oradan. Bu videoda şu meşalelerle ayırdığım tarafı böyle ev yapacağız. Burada yarım bloklar vardı. Ben onları kırdım. Neydi? Tüm blok yaptım ki üstüne tahta koyulabilsin. Video arası bayağı çalıştım. Çok uğraştım yani. Burayı büyüttüm. Şuraya şunu yaptım. Buradaki yeri kaldırıp işte bu toprak alanı büyüttüm. Öyle yani. Kanka ben sana şey vereyim. Sen ağaç kes. Ben de şurayı biraz şey yapayım. Neredesin sen? Gel gel Umut.
neredeyim?
Umut. Umut çok bilmiyor. Umut Euro Truck'çı. Benim eski videolardan arkadaşım. Kaç senelik arkadaşız lan biz?
İki.
Burada camlar var. Ben baya baya oynadım ya. üç dört saattir.
Keseyim mi şunları?
Kes kanka. Bambuları kesme. Bir.
Hangisi bambur lan?
Şu uzunlar var ya.
Bakayım. Ha tamam.
Benim eski Euro Truck videolarından gelmişti. O zaman serverımız büyüktü. Ne günlerdi lan. yüz on sınır falan gelince ben bıraktım tabii onu da.
Şimdi save edit falan serbest, parlatma falan.
Parlatma serbest mi?
Hmm.
Vay be.
Parlatma, yeşil far hepsi serbest.
Sadece yüz on sınır var diyorsun yani.
Evet. O da kalkacak, kalkar yani.
O kalkarsa var ya oyunu akın ederim. Kanka.
Yani T M P bayağı bir oyuncu kaybetti. Pars falan hep bıraktı.
Hani Pars bile bıraktıysa yani. Pars abimiz. O oğlum çok iyi bir adam lan o. Benim videolara yorumu bile var.
Nasıl becerdin lan onu?
He? Kanka onu ben onun Discord'unda herkes tanıyordu beni ya.
Nasıl becerdin onu?
Arkadaş gibiydik yani herkesle. Herkesle konuşuyorduk yani. Ramazan'la falan full oynuyorduk. Ben Pars abiyle E T S oynadım daha önce. Sonra işte bir ara bilgisayarı bir ara hiç oynamıyordum, bırakmıştım hatırlıyorsan. Serverlardan falan çıkmıştım.
İşte ben de Burak abiyle oynuyordum işte bir ara.
Burak abi kim lan, ben tanımıyorum.
Ben tanıyorum, sen değil misin?
Ha? <laughs> Oğlum niye
<laughs> O çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri. <laughs> Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. <laughs> Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi. Yedi düvel gülsün buna. Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Aa! Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim. Çıkalım dağların başına. Hep beraber halay çekerek bu espriye gülerim. Yani bu esprinin karşılığı çok daha kaliteli esprilerin önünü de açarım. Ülke olarak kalkınırız yani. Sen bu espriyi yap, Afrika'daki çocuklar açlıktan ölmesin yani.
ne abi diyor?
Saygılar abi.
Büyüksün abi.
Ya, yaprakları da keseyim mi lan? Kesmiyorum ben onları.
Kanka sen ağaçları kesince yapraklar kendi kendine çıkar zaten. Düşer. Ağaçlar birleşik çıkıyor ya, ağaçların hepsini kesince bak bunların fidanları çıkıyor. Fidanlarla ağaç yapıyoruz zaten. Neydi arkadaşlar?
Şimdi buradaki yani, amaç ne?
Ha. Söyle söyle sen söyle.
Ne yapacağız?
Kanka neydi? Ada yani, ada büyütüyoruz. Bir amaç yok yani, adamımızı büyütüyoruz. Yaşamaya çalışıyoruz.
Ekmek parası.
Aynen. Bu meşaleleri niye yerde de çektiniz diye soruyorsanız burada neydi? Kar yağıyor sürekli. Kar yağınca da ben gıcık oluyorum. Meşaleleri full diktim buraya.
Bitti.
Tamam bro, neydi? Meşe fidanlarını dik bir daha. Topraklara. Neydi? Hepsinin arasında iki üç tane şey olsun kanka. Boşluk olsun.
Lan benim farem de akıllı kaldı.
Minecraft'ta dayanamadı.
Bir tane du- duvarını yıktık, Allah razı olsun.
Sıkıntı yok kanka. Bambulardan çok var ya. Bu Umut'un şimdi bir otuz yedide herhalde Euro Truck'ta cam açma kapama falan da geldi diyordun kanka sen. Onu an- anlatsana be.
Ya işte tuşa basıyorsun cam açılıyor, kapanıyor.
Vay anasını.
Ee, sesler değişti.
Şu yüz on sınır kalksın var ya, ben sürekli video çekerim.
Yani çekelim, yüz ona gerek yok. Yük çekelim seninle.
Olabilir.
Yani isteyen olursa, istemeyen olmazsa da.
Kanka güzel bir şey oldu lan ev. Şeker oldu. Çok iyi ev yapamıyorum ya ben Minecraft'ta. Bayağıdır kanka
Ben yapıyorum da çok uzun sürüyor.
ben bayağıdır oynuyorum oyunu. Hiç hiç iyi ev yapamam.
Fidan bitti lan. Fidan ver.
Chest'lere bak. Chest'lerde olması lazım.
Chester o ne lan?
Chest chest. Sandık. Biraz şey kazsana. Al şu kazmayı. Taş kaz da bro.
Aynı kazma.
Aha öyle.
Ne yapacağım şimdi?
Neydi? Taş kaz şuradan. Bak şu ortadakini kırınca kanka lavla su birleşiyor. Yeniden taş oluşturuyor. Sakın lava gidip de ölme.
Hmm.
İşte Umut'a da öğretiyoruz böyle.
Taş devri.
Aynen kanka.
Fred Buraktaş.
<laughs>
Ana.
Kanka seninle de P V P atalım mı lan bir ara? Ha? Güzel olur bence.
Ee, ne?
P V P. Hamza'yla kapışıyorduk ya geçen.
O ne lan?
Hani birbirimizle kapışıyoruz böyle, dövüşüyoruz oyunda. En son attığım videoyu izlemedin mi lan sen?
Ha, yaparız. Hayır.
Puh amına kodumun götü.
Terbiyesiz insan.
Şş, hayırdır?
Oğlum öldü. Elimde kılıç var lan. Elma yiyeyim.
Ben <laughs>
Elma yiyeyim.
getireyim sana elma.
Yok kanka burada var var.
<laughs> Taş kaz lan, taş kaz. Şey kum yapacağız kanka. Tüccarı sen gördün mü? Tüccarın içinde doğdum zaten de. Bak burada <clears throat> neydi? İlk önce toprak yapacağız, sonra kum yapacağız. on altı toprağa sekiz tane kum veriyor.
Kan burayı büyütsek ne olur? Az daha şöyle genişletsek.
Neyi?
Şunu iki tane versin blok.
Şu makineyi mi? Kanka neydi?
Taş. He.
Şimdi lav ve su gerekiyor. Oyunda zaten en zor şey lav ve su. Oyunun başında veriyor bir kere, başka hiç vermiyor. O yüzden tekli. Zaten sıkıntı olan bu ya. Oyunun şeyi bu yani, sıkıntısı. E kanka anlat. Hep ben mi konuşacağım?
Ne, an- ne anladım?
Bir şeyler anlat işte oğlum. Ben gideyim de şu şeyleri keseyim. Oğlum ping var ya. Şimdi bak Umut'un bilgisayarı benim bilgisayarımdan kötü ama çocuğun interneti indirme hızı elli iki megabit. Benimki sekiz. Hani
Ya bilgisayar şey bin dört yüz elli üçten kalma.
bilgisayar kötü. Fatih Sultan Mehmet'in yeğeninin bilgisayarı.
Harbiden lan benimki iki bin dokuz model lan. on ya, on bir yaşında.
iki bin dokuz mu?
Evet.
Kanka Hamza iki bin yedili galiba lan. <laughs> Kanka benim eski bilgisayar çok kötüydü. Hani işlemcisi ısınıyordu, tamam mı? Ekran kartıyla işlemcisi kanka. Dışarı götürüyordum söküp bilgisayarı. Soğuyordu, sonra geri getiriyordum, takıyordum, oynuyordum. Geri aynı şey işte. Sonra
Benimki hiç ısınmıyor ya. Bir sıkıntı yok.
sonra çalıştım, gittim bilgisayar aldım.
Ne kadara topladın?
Kanka o zaman dolar şeydi, üç liraydı, sekiz yüz liraya. Ama o zaman toplamadım. Bilinçsizliğime geldi. N on birden şu hazır bilgisayarlar oluyordu ya kanka. Saçma saçma markalarda.
Hmm.
Ondan aldım. İlk başta iyiydi. Sonra biraz bilgisayardan anlamaya başlayınca çöp olduğunu anladım. Sonra işte ekran kartını falan kendim değiştirdim. Çalıştım. İşlemciyle ekran kartını değiştirdim.
Ya ben zaten RAM'le ekran kartını yani bundan alır öyle satarım.
Aga ya bilgisayar toplamak istiyorsan şu an benim bayağı bir bilgim var. Öğrendim yani.
Zor bir şey değil aga.
Ya ya yaz tatilimiz olursa çalışacağım.
Sadece aynen. Durumlar kötü. Büyük ihtimal okullar hani otuz Nisan'da tatil bitecek diyorlar ama virüs durumu düzelirse inşallah düzelir. Okullar açılır yani inşallah. Hani okullar tatil olsun diye seviniriz de bu şeyden tatil olması biraz kötü oldu bizim için.
Ya L G S var. Tek sıkıntı o.
Aynen.
E, sana göre bir şey yok. Ne güzel.
Kanka keşke L G S olsa da onun derdine düşsek. Lise daha sıkıntı. Bir de lise bir sıkıntı ya biraz. Kaç kaç tane taş var?
Neresi sıkıntı?
Oğlum alışma şey altmış dört tane yaptın mı?
altmış dört. Evet.
Tamam ver bana onları bana. Hate be.
Ah.
Atsana oğlum. Aha gar başladı. Hay.
Kap kap kap.
Oğlum atla şunları. Umut kardeşim hadi. Taş atacaksın. <laughs> Oğlum atsana taşları.
Attım ya. Atmadın mı?
Sana sana geldi geri. Bak şimdi.
Ha, kazma da ana. Lan kazma gidecek. Ne yazıyor? Fix mi yazıyor?
Ha, E T S mi oynuyorsun oğlum? Şu an bende hayvan gibi ping var. Allah'ım. Gençler döndüm. Zaman aşımına uğradı bilgisayar. Uf, altmış dört tane toprak.
Şimdi bu bunun gücü azalmış. Onu nasıl yapacağız?
Yeni yenisini yapacaksın kardeşim.
Nasıl?
Neydi? Bak. Neydi? Al çubuk verdim.
Al ya sen hallet.
Yok yok sen öğren öğren kanka. Al şuraya attım çubukla taş.
Ben bunu
Neydi?
ha
Crafting table var şurada. Oraya git. Gir kanka ona. Neydi? Solda kitaplık var. O kitaplıktan taş kazmanı bul, yap. Oradan sana yapılışını da gösteriyor.
bir dakika.
Evet gençler döndük. Umut baskın yedi.
Tamam.
Ha, bu kadar.
Şimdi nasıl yapacağız bunu?
Kanka bak. Ne tıkla.
Üretime yani üç tane kırık taş, iki tane çubuk koydum.
Tamam.
Kazma nasıl çıkacak? Nasıl çıkaracağım onu?
Oğlum bak.
Ha, aldım tamamdır.
Neydi? O şeyde kitaplık var. Kitaplıktan bak. Mesela eskiden o yoktu.
Aldım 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 aldım.
Eskiden yoktu. Biz internet Google Google'dan açıp bakıyorduk kanka.
Sen şimdi...
Siz sıkılmıyorsunuz mu bundan ya?
Yok kanka. Sen oyunu bilmediğin için. Sen şey yap şimdi. Taş kazmaya devam et biraz daha.
Ben bir tane araba yapayım şuraya.
Kanka dur, araba var. Araba var.
Hani?
Gel. Bu bak gel bin. Gel gel oğlum, niye geri geri gidiyor?
<laughs> Lan bir elimde telefonu tutuyorum, fare hiç tutmuyorum.
Binsen oğlum, saat sağ tıkla bineceksin.
Dur.
Kanka geçen bununla var ya, arkamıza domuz adamları attık, yanladık Hamza'yla. Girmiyor, girmiyor kanka burada.
İn aşağı. İn, ben süreceğim.
Kanka sen biraz daha taş kazsana. Cam yapıyoruz.
Dur. Park edeyim şunu. Nereye?
Lan bana çarptı. Gençler niye her yere bu şeylerden koyduğunuz diye sorarsanız. Neydi, çok fazla kar yağmıştı. Ben de onlar gitsin diye koydum da geri şeyini buldum. Karı kapatma şeyini buldum. Kanka eskiden toggle down fall yazıyorduk. Gidiyordu, şimdi weather clear yazıyor. Gidiyor. Oğlum bu fidanları çok dip dibe koyarsan ağaçlar iç içe çıkıyor kanka, baksana. Ağaç şey yapsın.
Bekle lan. Park edeyim şunu bir.
Oğlum bir fark edemedim. Ne fark etmeyi mi bilmiyorum.
Yer bulamadım. Dur şuraya yanaştırayım.
Böyle araba sevdası arkadaşınız olunca.
Geri geri yanaş.
Kanka bu bu kaç para? yüz yedi buçuk milyar mı?
<laughs> Nasıl iniyoruz?
Shift.
Aha lan. Çapallı bu. yüz sekiz buçuk milyar kardeşim.
He. Harcanan para değil mi kanka?
Araba içinde.
He.
Hmm.
İyi güzel araba kanka, yüz sekiz buçuk milyar. Tahtadan yapım ama olsun yani.
Ayağımız yerden kessin yeter kardeşim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kanka sen taş kaz. Ya yine bu geldi. Gençler biz burada evin camlarını falan bitirelim. Sonra neydi videoyu açarım. Evet gençler, neydi evi bitirdik. Daha iç dekorasyonunu falan yapmadık. Onu Hamza'yla yaparım Hamza gelince. Hamza güzel yapıyor yani. Hakkını yememek lazım. Bu videoluk bu kadardı. Çok videoları uzun tutmayacağım. Çünkü internetim yavaş olduğu için videoları atmak sıkıntı çıkarıyor.
Abi.
Umut kanka, demek istediğim bir şey var mı? <laughs> Demek istediğim bir şey var mı? Bu hala araba sürüyor burada.
Yok kardeşim.
Heh. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Videolarımız neydi? Yavaş yavaş izlenmeye başlıyor. Belli bir kitle oluşturuyor. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız neydi? Çok mutlu oluruz. En azından bir etkileşime girin. Videoyu beğenmediyseniz dislike atın. Beğenmediğiniz yönlerini yorumlara kesinlikle yazın. Discord adresimiz neydi? Açıklama kısmında var. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Semeri vur ve kemeri bağla, hızlanacağız gene bir nara. Kulaklarına ağrı dağına kadar müzik beni bir bağla. Biz müzikte yeni bir mana demek kramp sol bacağına. Bu müzik ebedi ihtilalken kaldı Serdar orta çağda. Senemiz iki bin on üçün onu ve yolumuz uzun, konumuz uzun, konumun uzun, sorunumuzun asıl sebebi sonumuzu bul. Oğlum bir susumu dolu bir pusu ne komedi hususu politik kusurun not içi posurun o biçim olur hip hop için olurum orijin husus. Ve ben nokta haklısın ya sen her bokta. Tirajı vuracak ondan gezmez bizim Hande Yener kodla. Ödenecek bir bedel yok kapında köpek yeter korkma. Keder topla haline bak üzüntünden yeter kokla. Devir benim devir sevin seyret alın terim delil. Senin demir çelik verim sağlamaz bir çevir gelip. Rapim tetik çekim flow zengin olur cebim delik. Rap müzik ergenlerinse pop müziğiniz ceninlerin. Türkçe rap bu müzik güç demek. Elini çek sokayım piramit üçgen.